Tabii bu konuşulanları hepimiz çok merak ediyoruz.
Evet, şu anda BREZİLYA ARJANTİN maçında Arjantinli 4 futbolcu karantinada olması
Ve bu konuşmaların asıl merak edilen yönü herhalde hepimiz için bir resmi konuşma mı yoksa gayri resmi bir tartışma mı olduğu konusu. Yani burada teknik direktör Lionel Scaloni ve Messi gelip biz maça çıkmıyoruz, bu nedenlerle çıkmıyoruz mu diyorlar acaba?
gerekirken maçta olduğu için oyun durduruldu ve şu anda 4 oyuncuyu sağlık ekibi almaya geldi maç esnasında.
Yoksa bekliyoruz, neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Bunu da Arjantin Futbol Federasyonu değerlendiriyor şeklinde mi bir tartışma bu?
Messi ve Arjantinli futbolcular soyunma odasına gittiler.
Yani bir bekleyiş sırasındaki bir tartışma mı yoksa verilen bir kararın iletilmesi gibi bir sohbet mi, bilgilendirme mi? Tabii bunu anlamak şu an için mümkün değil.
Messi şu anda Neymar'la konuşuyor ve sağlık görevlileriyle konuşuyor.
Ama bir gerçek var. Futbol durdu
4 virüslü futbolcu,
ve büyük bir kriz yaşanıyor şu anda. Bu kriz bir sağlık krizi gibi görünüyor ama bu diplomatik bir krize kadar gidebilecek.
sağlık krizi. Evet.
İki ülke arasında diplomatik bir krize kadar gidebilecek.
Yani şu anda yeşil sahalarda pek rastlanmadık bir durum.
FIFA ile takımlar arasında büyük krizler oluşturabilecek bir boyuta da gidebilir.
BREZİLYA ARJANTİN maçı virüs nedeniyle durdu.
Bakalım neler olacak?
Çünkü futbolcularda karantinada olması gerekirken maça çıkacakları için durdu.
Doğru kararları görebilecek miyiz? Nasıl kararlar verilecek?
Arjantinli 4 futbolcu da İngiltere'den geldiği için virüs, koronavirüs Covid-19 bilgisi ulaşıldı.
Gerçekten ilginç. Bilgiler akmaya devam ediyor.
Covid-19 belası yeşil sahalarda bile yansıdı.
Maçın hemen başında başlarken belirtmiştim. Aslında bu krizin ayak seslerini gündüz saatlerinde duyduğumuzu ve otelde bu futbolcuları alarak sınır